Çok güzelmiş burası. Masal gibi bir yer. Öyle değil mi?
Vallahi öyle. Allah neler yaratmış.
Kızlar ben tek kaldım burada.
Nazlı abla, sen Savaş abinin yanına geçsene. Hadi fotoğrafınızı çekeceğim ama ne olur.
Beni
Hadi hadi.
Bir şeyin de fotoğrafını çekmeyin. Anı yaşayalım.
Çek Pericim çek. Lazım olur çek.
Yaklaşsanıza biraz, kadraja girmiyorsunuz. Nazlı ablacığım sen de kolunu at. Ha. Ya ne öyle duvara yaslanırmış gibi? Samimi arkadaş değil misiniz siz? İnsan hiç arkadaşından utanır mı?
Ne utanması be?
Çekiyorum. Bir dakika. Hemen geliyorum. Alo, ne haber?
Müsait misin Peri?
Müsaitim, müsaitim. Ava'da Rana teyzenin yazlığında aile saadeti yapıyorum. Manzaram da şahane.
Buralarda değilsin yani. Benim sana bir şey vermem gerekiyordu da.
Dönmemi bekleyemeyeceğin kadar önemli bir şey mi?
Yo. Beklerim ben seni.
Peri. Hadi sene ya, akraba olduk burada.
Bir dakika.
Ablanlarlasın yani. Ha doğru, Ali abinin havada yazdığı vardı tabii.
Keşke sen de burada olsaydın.
Keşke ya. Ben de çok isterdim gelmeyi de.
Neyse sonra görüşürüz. Bozmayın. Çekiyorum. Çektim. <laughs> Tamam.
Senin hakkın.
<laughs> Yok ya, sen ye.
Senin hakkın.
İyi.
Çok tatlısın.
Öyle miyim?
Öylesin tabii. Baksana Japon çizgi film karakteri gibisin.
Melisa Pamuk Prenses'tir kesin.
Burası benim kendimi en özgür hissettiğim yerlerden biri. Çocukluktan beri çok severim.
Öyledir tabii. Baksana şuraya ya, çok güzel, cennet gibi bir yer. Burası kesin sana çok iyi gelecek.
Hepimize iyi gelecek. En sevdiğim arkadaşlarım da yanımda.
Sadece arkadaş mı? Ya bakma öyle. Sadece arkadaş değiliz ki biz. Dostuz. Beni kan tutmasa gel kan kardeşi olalım diyeceğim. O derece.
Dostuz doğru.
Kolları baba ocağı dostum. <laughs>
Ne garip benzetmelerim var ya.
Japon çizgi film karakteri olduğum için olabilir mi? Pamuk Prenses olsam böyle olmazdı.
Anlamadım.
Yok bir şey.
Sallayayım mı seni?
Sallasana.
Nazlı. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Elim acıdı azıcık.
Zamanında müdahale hayat kurtarır.
Çocuk gibiyim vallahi, değil mi? Abla. Ne var Peri?
Yemeğe çağırıyorlar da.
Hı, tamam.
Yanlış zamanda müdahale de her şeyin içine edebiliyor.
Gel, gel.
Hadi gidelim.